Hicr suresinin arkadaşlar 4 ve 5. ayetini okuyalım. Hicr suresinin 4 ve 5. ayeti. وَمَا أَهْلَكْنَا مِنْ قَرْيَةٍ إِلَّا وَلَهَا كِتَابٌ مَعْلُومٌ. وَمَا أَهْلَكْنَا مِنْ قَرْيَةٍ إِلَّا وَلَهَا كِتَابٌ مَعْلُومٌ. Biz bir yöreyi helak etmeyiz. Muhakkak onun bir yazılı kaderi vardır. O kader vakti gelince helak ederiz. Mümin İsrail helak olsun diye beddua etmeli, yoksa imanı şüpheye girer. İsrail'den memnun musun diye. Ama Allah ne zaman kaderini yazdıysa İsrail'in o zaman devrilecek. Sen onu devirmekle mükellef değilsin. Onun varlığından mutlu olup olmadığını meleklere ispat etmekle mükellefsin. وَمَا أَهْلَكْنَا مِنْ قَرْيَةٍ إِلَّا وَلَهَا كِتَابٌ مَعْلُومٌ. Nasıl her doğan çocuğun bir kitabı, kaderi var, milletler de böyle. مَا تَسْبِقُ مِنْ اُمَّةٍ اَجَلَهَا وَمَا يَسْتَأْخِرُونَ. Madem Allah وَلَهَا كِتَابٌ مَعْلُومٌ, hepsinin yazılmış bir kaderi var diyor. مَا تَسْبِقُ مِنْ اُمَّةٍ اَجَلَهَا وَمَا يَسْتَأْخِرُونَ. Hiçbir ümmet Allah'ın yazdığı kaderi bir santim bu tarafa, bir santim o tarafa alamaz. Çünkü dünyanın eceli var, dünya üzerinde kıtaların, her şeyin bir eceli var, milletlerin eceli var, milletleri oluşturan insanların eceli var. Ecelli insanlar medeniyet kurup ecelsizleştiremezler onu. وَمَا أَهْلَكْنَا مِنْ قَرْيَةٍ إِلَّا وَلَهَا كِتَابٌ مَعْلُومٌ. Vakti geldiği için Nuh tufanı yaptı Allah. Vakti geldiği için Lut aleyhisselamın kavmini helak etti. Vakti geldiği için filanca medeniyeti helak etti Allah. Filanca medeniyetin doğum tarihi oldu o da. Ve Müslümanlar olarak biz medeniyetimizin yeniden doğup insanlığı kuşatması için çalışırız, gayret ederiz. Allah'ın yarattığı vakitte o doğar. Biz ise onun ebeliğine ve hizmetine hazır olarak yaşayıp onu görmeden ölsek bile hiçbir sakıncası yok. Vazifemiz onun doğumunu sağlamak değildi. Doğması için mücadele etmekti. Ne zaman doğacağını, ne zaman öleceğini Allah kararlaştıracak. Allah'ın Rab ve ilah olması bu demektir. Kullar kendi kendilerine, kendi ecellerini yazamadıkları gibi, medeniyetlerin, milletlerin de ecelini yazamazlar. Yaratan da Allah, öldüren de Allah olur. İnsanı da, medeniyetleri de.